Oğlum bende panik atak var, ateş etmeyin ya. En iyisi pusarak gidip adam avlamak. Öyle yapacağım. Amına kodumun oğlu! Aa, vurma!
Lan milletin içinde!
Saklan saklan. Bismillahirrahmanirrahim. Panik yok, panik yok. Onun var ya. Anam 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 anam. Onu panikletiyorum. Ara ara ateşler atarak. Hiçbir şey yapamaz. Kafasını gösterse aslında. Dur. Oo, üç kişi!
Halal olsun dayı oğlu.
Ben oyuna yeni başladım. Niye erkek gibi savaşıyorum ki? Biri ateş etti, biri buradan ateş etti. Aa! Abi!
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Evet, ölmedim. Alan daralıyor, insanlar azalıyor. Dünya gitgide küçülüyor. Ama bu dünyada ben varım. Birinci olacağım. Tek merak ettiğim... Aa! Abi! Aa! Vurdum! Ben bu dünyanın en iyisiyim lan! Beni izliyor.
Bunu giyelim.
Gördünüz mü? Doğru anı bekledim ve sabırla ateş ettim. Asla panik yapmadım. Tam bel birinci belirli oldu. Bir sporcu olduğumu hepinize kanıtladım ya.
Anam.
Ben başka bir şey istemiyorum zaten.